Toplumumuzda mübarek insanların metfun bulunduğu kabir ve türbeleri ziyaret etmek oldukça yaygındır. Ne var ki bu mübarek insanların kabir ve türbelerini ziyaret ederken çok bilinçsiz ve pek de hoş olmayan bir takım davranışlar sergilenmektedir. İslam'la bağdaşmayan bir takım hurafeler sanki İslam'ın emriymiş gibi halk arasında yerleşmiş ve kabul görmüştür. Burada bizlere düşen, yanlış olan ve bizim kültürümüzle alakası olmayan bu yanlışları düzeltmek olmalıdır diyerek, şimdi kabir ve türbe ziyaretinin nasıl olması gerektiğini anlatmaya çalışalım. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem, İslam dininin esasları oluşmaya başladığı dönemde, cahiliye Araplarının yanlış geleneklerinin etkisi silininceye kadar kabir ziyaretini yasaklamıştı. İslami şuur yerleştikten sonra şöyle buyurdu. Sizi kabirleri ziyaret etmekten men etmiştim. Artık onları ziyaret ediniz. Çünkü kabir ziyareti insanları dünyadan uzaklaştırır ve onlara ahireti hatırlatır. Her konuda rehber edindiğimiz sevgili Peygamberimiz bir gün Medine ehlinin mezarlarına uğramıştı. Mezarlara yüzünü çevirerek, "Selam üzerinize olsun ey kabir ehli! Allah size de bize de mağfiret buyursun. Sizler bizden öncelikli olanlarsınız. Biz de arkadan geleceğiz" buyurdular. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir başka kabir ziyaretinde de şöyle buyurmuşlardır. Selam üzerinize olsun müminler cemaatinin halkı. İnşallah biz de sizlere kavuşacağız buyurdular. Böylelikle kabirlerin yanına varan bir kimse, bu şekilde selam vermekle kendisinin de bir gün öleceğini hatırlar, orada yatanlarla beraber kendisinin de ilahi bağışa ermesi için dua eder. Daha sonra Kur'an'dan bildiği ayet ve surelerden okur, sevabını orada yatan ölülere bağışlar. Kabirleri görünce ziyaretçinin şöyle söylemesi rivayetlere göre uygun bir davranış olur. Ey kalıcı ruhların, çürümüş bedenlerin, dağınık saçların, parçalanmış derilerin, köhnemiş kemiklerin Rabbi olan Allah'ım! Bunlar dünyadan sana iman ederek çıkmışlardı. Üzerlerine katından bir rahmet ver. Benden selam indir. Kabir veya türbe ziyaretinde dikkat edilmesi gereken hususlar şunlardır. İsteklerimizi ve dualarımızı sadece Allah'tan istemeliyiz. Zira Allah, Kur'an'da ifade ettiği gibi insana şah damarından daha yakındır. Allah'ı unutarak türbede yatan bir ölüden medet ummak bir noktada şirktir. Çaput bağlamak, mum dikmek gibi hareketlerin İslam'da yeri yoktur. Kabrin taş ve demirlerini öpmek, yapışmak mekruhtur.
Kabirlerde yatanlar adına kurban kesilmez. Kurban sadece Allah adına kesilir. Fakat kesilen kurbanın sevabı kabirde yatana bağışlanabilir. Bu hususlara dikkat edilerek yapılan kabir ziyaretlerinden hem orada yatan zat incitilmemiş olur, hem de bu ziyaretlerin manevi mükafatı olur.